Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Bakın geç kavunlarımız da artık olgunlaşıyor. Bunlar telin oradaki, telden sonradaki bonuslarımız. Ancak oldukça fazla büyüyecek. Hedeflenenden fazla büyüyecek belli ki. Bunlar bonuslar. Size bahsettiğim bonuslar bunlar. Geç kavunlarımız bakın şöyle bir ikiz kardeş olmuş. Bunu hemen almamız lazım. Geç kavunda Allah hepsi gitti. Tek elle bir iş yapmayacak mısınız demek ki. Geç kavunda hızlı hasat için yakında bir video yayınlıyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.